Patlayıcıyı aktifleştirin. Tamam patron. Adamlarımıza zarar vermemeye özen gösterin. Tamam patron. Adamlarımızı bağlayın. Evet askerler. İki gruba ayrılacağız. Gruplardan biri bir titan yapacak. Diğer grupta zombilere karşı bir panzehir üretecek. Size bol şans. Evet askerler, sizin hiçbirinizin yaralanmasını istemiyorum. O yüzden ışık hızında giden aracımıza bir tane kişi binecek ve robot da onlarla savaşacak. Ve böyle hiçbir askerimizi kaybetmemiş olacağız. Bir tanesini kaybetsek de sorun olmayacak. Asker, o araç artık senin değil. Tamam patron. Binlerce kez deneme yapmamız gerekecek. Ama yine de herkes farklı farklı tarifler yapsın. Doğru tarifi bulmak zorundayız. Hızlı çalışmamız lazım. Bu robotu acilen bitirmeliyiz.